Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Arkadaşlar biliyorum ki uzun ve bayağıdır, bir aydır falan video çekmiyorum YouTube'a. Neden çekemiyorum? Tavşan, ben bir tavşan aldım. Tavşanla ilgileniyorum ama maalesef tavşanım vereceğiz arkadaşlar. Yani tavşanımı neden veriyoruz derseniz, tavşanı kış oldu artık yani. O yüzden. Şşt, karamel. Pişt, pişt. Pazar günü gelecek almaya. Karamel buraya gel. Buraya gel. Karamel. Karamel. Arkadaşlar Karamel Hollanda cücesi. Arkadaşlar şöyle sulu var iki yüz on mililitre. Bunu her gün bitiriyor ama bugün biraz bakın böyle işte bitiriyorlar. Biraz sakin. Şurada da mama kabı var biliyorsunuz, görüyorsunuz. Mamasını koyuyoruz. Tamam sen karamel iç. Arkadaşlar şu ne derseniz bu kireci arkadaşlar, görüyorsunuz. Kireç onu herhalde kemirmesi için sanırım koymuşlar. Bizim aldığımızda böyleydi. Kafesi de böyle bu şekilde arkadaşlar. Mavi en sevdiğim renk. Şöyle açılması kapanması çok kolay. Arkadaşlar tavşan kokar mı diyersiniz? Evet kokar. Her gün temizlemeniz lazım. Biz de temizledik şöyle. Ee, bize geldiğinde taşlı tuşluydu. Biz çıkardık böyle böyle daha iyi. Her gün mama kabına mama koyabiliriz. Ee, su suna birazcık yani su iyi. Şimdilik iyi suyu iki yüz on mililitreymiş. Arkadaşlar tavşanım daha iyi. Arkadaşlar bakması zor mu diyenler için evet birazcık zor arkadaşlar. Neden derseniz hani her gün çıkartmanız gerekiyor çünkü bayağı uyuşur ve sakat olur. Evet tavşanınız Allah korusun. Arkadaşlar ve benimki de böyle. Hollanda cücesi. Yani çok çabuk bitirmiyor benimki tavşanı. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız.